Çatı katına bir çıkmamız lazım bence bizim ya. O tarafta bir yerde varsa vardır.
Evet gel.
Çıkalım yukarı.
Anahtar manahtar bir şey bulmamız lazım bizim oradan.
Şu hücrenin ya gardiyanın anahtarı bende var ama.
Yok,
Burası
Buradan mı gidiyorduk lan?
kantin anahtarı.
neydi? Burası neydi?
Yok, buraya girdik. Yatak bir şey mi neydi o?
Evet.
Tamam, buraya girmişiz.
Yatak oldu.
Oğlum nereden çıktık biz demin o yukarıya ya?
Hmm. Yukarıya
Karşıdan geçelim bu sefer de.
Karşıdan çıktık galiba ya harbiden.
Evet buradan buradan hatırladım gelin.
Hmm.
Fethi Şahin Bey de geliyor. Aha yaratığa bak bak.
Geldim geldim.
Aha korkun korkun ama.
yakın.
Aha bir tane de burada var.
Amına sikeyim.
İki tane karşılıklı keyif yapıyordu vallahi.
Ha. <chuckles> Aha bak.
Oğlum adamların keyfini niye bozuyorsun?
Buradan fare sesi duydum ben. Kanka onlar bizim keyfimizi kaçırdı ondan. Fare var mı la burada?
Hmm. Bu odada yok.